Biliyorum, hepimiz hayatımızda koşuşturuyoruz. Daha fazlasını kazanmak, daha güvende olmak, çoluk çocuğumuzun geleceğini garanti altına almak için yoruluyoruz. Ama bazen ne kadar çok kazanırsak kazanalım, o kazancın içinde bir huzursuzluk, bir doyumsuzluk kalır. Para çoktur ama bereket yoktur. Vakit çoktur ama hayır yoktur. İşte bu noktada asıl zenginliğin banka hesabında değil, kalbinizin derinliğinde saklı olduğunu idrak etmeliyiz. Bugün rızık ve bereket kavramlarının İslam'daki gerçek manasını, helal kazanç yolculuğunun kalbimizi nasıl zenginleştirdiğini ve kazancımızdaki o kayıp olan bereket sırrını nasıl yeniden bulacağımızı konuşacağız. Ya Rabbel Alemin, ey Rezzak, ey nimet veren, bizi helal ve temiz rızıklarla rızıklandır. Rızkımıza bereket kat, kalplerimizi doygunluk hissiyle doldur. Bizi kazancıyla nefsine zulmetmeyen, malıyla şükreden kullarından eyle. Amin.